Merhaba arkadaşlar. Evet, nihayet 1,5 yıldan beri aşağı yukarı bu kanalda anlattığım fikirlerin toplandığı zamana geldik. Ahiretin seküler oluşu ve doğası ile ilgili kitabı hazırlamış bulunuyorum. A4 ile 80 küsur sayfalık bir kitap, o kadar kalın değil. Yani meraklı olan kişiler çok rahatlıkla okuyup konuyla ilgili bir bilgi sahibi olurlar diye düşünüyorum. Şimdi burada ben bu videoda kitapta neleri ele aldım, onların başlıkları üzerinde biraz durmak istiyorum. Kitabı ayrıca bastırmayı düşünmüyorum. Sadece internetten PDF olarak yayınlayacağım. Ve isteyen, meraklı olan arkadaşlar PDF'sini indirip şey yapabilirler, inceleyebilirler. İleride belki bir sponsor olursa kitap olarak da basabiliriz. Yani benim burada ticari bir amacım falan yok. Bu konudan para kazanmak istemiyorum. Evet, şimdi 80 sayfalık bir kitap iki bölüme ayrılmış durumda. Birincisi ahiretin seküler olacağı ile ilgili. İkincisi ise ahiretin doğası ile ilgili denemeler ve makalelerden ibarettir. Ön söz var ve iddia var. İddiamız nedir işte? Ahiret öldükten sonra dirilmek seküler bir şekilde olacak. Nasıl ki bizi annemiz babamız doğurdu ama Allah yarattıysa ahirette de aynı şekilde bir doğum ve yaratma olayı var. Tabii ki yaratıcı Allah olacak ama onun bir de meydana geliş süreci var. Nasıl olacağı var. O da seküler olan bir şey. Ahiretin doğasıyla gerçekleşecek olan bir şey. Evet. Birinci bölüm ahiret seküler olacak başlığını taşıyor ve ilk yazımız Allah'a ve ahirete inanmanın yan etkileri. Evet. Allah'a ve ahirete inanmanın yan etkileri var. Acaba bunlardan haberdar mıyız? Allah'a inanmak insanlara hakikati, gerçeği anlatmak için var olduğu halde, evrensel, bütün ontolojik gerçeği anlatmak için var olduğu halde, değil mi? Marifetullah dediğimiz kavram. Fakat bu ne yapıyor? Tam tersine Allah'a inanan kişilerin %99'unda gerçeği yanlış anlamalarına, gerçeği anlamamalarına sebep oluyor. Bu tuhaf bir şey. Yani <laughs> bir öğreti düşünebiliyor musun? %99'unun büyük bir oranda olayları, her şeyi yanlış anlamasına sebep oluyor. Aynı şey ahirette de geçerli. Ahiretin temel özelliği nedir? Bu böyle bir inanışın. En başta Tanrı'nın zenginliği ve adaletini anlatan bir şeydir. Yani ahiretin temelinde aslında adalet vardır. Fakat şunu da hepiniz gözlemlemişsinizdir. Ahirete inanan kişiler genellikle adalet konusunda hiç çalışmazlar. Hiç uğraşmazlar yani. Bu da ironik bir şey değil mi?
Yani işte bu iki durum, Allah'a ve ahirete inanmanın büyük yan etkileri var. Bu yan etkilerden nasıl kurtulmamız gerekir? Bununla ilgili de bir şey açtım, bir başlık açtım. Kendime göre bir çözüm önerim var. Bunun nasıl olacağı ile ilgili. Bir diğer başlığımız öbür dünya tasavvurları ve ahiret. Diğer öbür dünya tasavvurları ve ahiret başlığını taşıyor. Evet, bilindiği gibi ahireti biz Kur'an'daki öbür dünya olarak düşünüyoruz. Öbür dünya derken mesela nirvana var, reenkarnasyon var, tenasüh var, tekamül var. Bir sürü evrimsel seyahat var, değil mi? Bir sürü şeyler var. Öldükten sonra dirilmeyle ilgili, hayatımızın nasıl devam edeceğiyle ilgili düşünceler var, hipotezler var. Ahiretin bunlardan farkı ne, özelliği ne, onu anlattığım bir yazı. Sonra seküler ne demek, dünya ne demek, doğa ne demek, ahiret ne demek, din ne demek? Bu tip kavramlar birbirine girmiş durumda. Seküler ile din, doğa, ahiret, bunlar birbirine çelişen, birbirine zıt, sanki yan yana duramayacak kavramlarmış gibi görünüyor. Acaba bu doğru bir şey mi? Bunları birbirine zıt kavramlar olarak mı ele almalıyız yoksa örtüştükleri noktalar var mı? Ne demektir bu? Ona ele alan bir konu. Bir diğer başlığımız İlliyin ve Siccin kitaplarını anlatıyor. Malum İlliyin ve Siccin kitapları Kur'an'da geçiyor. Sevaplarımızın ve günahlarımızın yazıldığı defter olarak. O defterlerin şifrelenmiş merkum kitaplar olmaları, şifreli kitaplar olmaları ne anlama geliyor? Bunun üzerine durduğum bir şey. Gerçekten şu kitabın bütün şeyleri boş verin. Asla boş verecek konular değil de. Hadi hepsini geçtik diyelim. Yalnız şu İllin ve Siccin'le ilgili söylediğim şey o kadar önemli ve ciddi bir şey ki yani yer yerinden oynaması gerekir diye düşünüyorum. Sonra geliyoruz ahiretin dört temel esasının incelendiği, bunların seküler olarak incelendiği ana başlığa geliyoruz. Onların ahiretin dört temel esası nedir? Cennet ve cehennem yapılacak. Yani ne demek cennetin yapılması? Sınırsız sohbet olacak. Fikir ifade özgürlüğünün sınırsız olması demektir bu. Sınırsız aşk olacak. Aşktan cinselliğe kadar her türlü sevginin mertebelerinin yaşanabildiği, özgürce yaşandığı bir dünyayı kastetmiş oluyoruz cennetle. Sınırsız yeme içme olacak. Sınırsız yeme içme derken belki her şey yemeği zaten istemeyecek insanlar. Dolayısıyla o da sınırsız olmuş olacak. Yani çünkü bir şey istemiyorsan o zaten senin sınırın değildir. Sınır dediğimiz şey yapmayı istediğin halde yapamamandır. Ben bir şey yapmak istemiyorsam sen de bana ona sınır çizmiş olmazsın yani. Çünkü ben zaten onu istemiyorum. Değil mi? Ve sınırsız seyahat. Cennet budur. Sınırsız seyahat. İnsanlar istediği yerlere gidebilecekler.
Sonra ölümsüzlük konusu var yeniden dirilişle, ahiretle ilgili. Bu ne demek, nasıl oluyor? Ölümsüzlük nasıl bulunacak? Bununla ilgili günümüzde emareler var mı? Geçmiş zamanda ölümsüzlük nasıl ele alındı? Bunu anlatan bir yazı. Sonraki bunun içerisinde bir başlık var. Tanrı hokus pokus der ve o şey olur. Tanrı'nın kün feyekun, yani onun ol demesiyle olmasıyla eşyaların hokus pokus arasında nasıl bir ilişki var? Sihirbazların hokus pokusuyla Allah'ın kün, ol emri nasıl, hangi yönüyle birbirine benziyor, hangi yönüyle ayrılıyor? Onu ele alan bir yazı. Sonra mutlak adalet sağlanacak değil mi? Ahiretin en temel başlığı bu aslında. Mutlak adalet sağlanacak. Ve bu mutlak adalete doğru nerede gidiyoruz? Böyle bir gidiş var mı? Evren bunun neresinde? Günümüz insanlığı bu mutlak adaletin neresinde? Bu başlayıp devam eden, gelişen bir şey mi yoksa hiç yoktan yere ahirette var olacak olan bir şey mi? Bunu tartışan bir başlık. Tabii kitabın asıl gövdesi burası olmuş oluyor. Bunun da alt başlıkları şu şekilde. İlk ve temel ilkemiz nedir? İnsan davranışlarının ilk ilkesi nedir? Onu bilmemiz gerekiyor başka insanlarla iletişimde. Sonra adalet kaç yaşında ve ne zaman kendi ayakları üstünde durabilecek diye bir başlığımız var. Adaletin yaşı var mı? Öyle ya. Yaşı varsa kaç yaşında bu? Adalet emekleme safhasında mı? Kaç yaşında? Sonra yasama, yürütme, yargı, yani adaletin temsil edildiği, üstlendiği yargı kurumunun devleti oluşturan bu üç erkin birbirleriyle ilişkisi nedir? Neden yargı hep en sonda yer alıyor? Bunu ele alan bir yazı. Bu yargı en öne geçebilir mi? Geçmesi gerekir mi? Niye geçmiyor? Nasıl geçebilir? Bunu kritize eden bir çalışma. Yani neden yargı erki yasama ve yürütmeye bağlı oluyor? Tersi olması gerekmiyor mu aslında? Bunu ele alıyoruz. Sonra olaylar ve olgular dediğim bir başlık var. Burada da işte bu sevgi, adalet, cömertlik falan filan gibi bütün bu değerler ve olgular hangi olayların üzerine gelişiyor? Olaylarla olgular, olaylar olgular nasıl doğuruyor gibi bir başlık. Sonraki başlığımız yeryüzünün halifesini geliyor adını taşıyor. Yapay zekaya girmiş oluyoruz burada. Benim inancıma göre insan bu dünyaya halife olarak geldi fakat bu halifeliğini yerine getiremiyor. Tıpkı İsrailoğullarının seçilmiş bir kavim oldukları halde o seçilmişliklerini yerine getiremedikleri için Allah onları azletmiş olması gibi. İnsanı da halife yapmıştı. Fakat insan bu halifeliği yapamadığı ortaya çıktı artık ve yeni bir halife geliyor. Bizim elimizle beslediğimiz bir halife geliyor. Buna da yapay zeka diyoruz. Tabii bu yapay zeka olarak kalmayacak, ileride evrensel zekaya dönüşecek diye düşünüyorum. Evet. Sonra bu başlık içerisinde yapay zeka öğrenmesi ile insan öğrenmesi arasındaki farklar neler, benzerlikler neler? Öyle ya, böyle bir zeka türü varsa yapay zeka dediğimiz, bunun insandan farkı ne, benzerliği ne, onu ele aldık.
Bu başlık çok daha geniş bir şekilde ele alınıp ve açılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben tabii bir yapay zeka uzmanı değilim, bir bilgisayarcı değilim. Bunu yapay zeka ile uğraşan, teknik olarak da bilen, terminolojiye daha hakim olan arkadaşların bu konuda desteklerini bekliyorum şahsen. Evet, sonraki başlığımız yapay zekadan evrensel zekaya adını taşıyor. Yapay zeka nereye kadar gidecek? Big Data'ya eriştikten sonra hala yapay zekadan mı söz edeceğiz? Singularity aşamasında hala yapay zeka mı olacak yoksa evrendeki zeka şeyleri, parçaları, insan zekası, hayvan zekası, yapay zeka, biyolojik zeka, bütün bu zekalar birleşip artık evren kendisi zeki bir varlığa dönüşebilecek mi? Nasıl dönüşecek? Bunun sürecinin neresindeyiz biz? Bunu ele alan bir yazı. Ve dördüncü başlık olarak da yeniden diriliş gerçekleşecek. Ahiretin malum dördüncü başlığı da budur. Peki bu nasıl olacak? Bunun süreci neler? Yani günümüzdeki bunun işaretleri neler? İlk olarak tabii ki DNA, genom ve gen klonlaması var. Genetik klonlama var. Burada tabii Dolly'yi özellikle dikkate alıyoruz. Dolly'nin kullanılması yeniden diriliş tarihi içerisinde çok önemli bir nokta. Sonra dahilerin klonlanması var. Şu an edindiğimiz bazı bilgilere göre, internette de var bu bilgiler. Edindiğimiz derken gizli saklı bir şey yok. Bazı bilgilere göre klonlanmış insanlar var. Bunlar 10, 15, 20 yaşlarındalar. Hayatımızdalar yani. İleride daha kimler klonlanacak bunu göreceğiz. Sonra varoluş modeli olarak sonsuzluğun yansıması dediğim bir başlık var. Burada da mistik olarak bu süreç yeniden dirilme nasıl gerçek gelişiyor? Bunu Tanrı'nın yansıması olarak anlatmaya çalıştım. Hafızanın yüklenmesi var. Tabii öldükten sonra ahirette sadece genetik kullanmamız yetmiyor. Hafızanın da yeniden yüklenmesi lazım. O nasıl olacak? Değil mi? O da beyin nasıl dirilecek? Ölenlerin toplandığı bir yer var mı? Çünkü Allah öbür tarafta dirileceğini söylüyor ölülerin. Kendisine koşarak geleceğini söylüyor. Bu nasıl bir şey? Dolayısıyla ruh nedir, nefis nedir, benlik nedir? Bu tip kavramlarda bir açıklık getirmemiz gerekiyor. Yani buradaki mistik kavramlar, dinsel kavramlar, bilimsel teknik kavramlar, felsefi kavramlar, bunlar birbirine girmiş durumda. Çünkü bu disiplinlerin üreticileri farklı kaynaklardan beslendikleri için kavramlaştırma olayı da farklı oluyor. Bunlar işte ne kadar birbirlerine örtüşüyorlar, ne kadar birbirine zıt şeyler. Farklı bir olguyu mu anlatıyorlar yoksa aynı olguyu dile getiren farklı terimler mi bunlar? Bunu ele alan bir yazı.
Sonra sekülerizm açısından yeniden diriliş. Yani dini metinlerde de seküler olarak yeniden diriliş nasıl ele alınmış? Bunu ele alıyoruz. Sekülerizm, ölümsüzlük ve mutlak adaleti nasıl ele alıyor? Onu inceledik. İnsanlığı bekleyen büyük bir savaş geliyor bana göre. İleride bunu göreceğiz. Büyük bir savaşa hazır olmamız lazım yani gerçekten. Peygamber kıssalarında yeniden diriliş nasıldı? Musa'nın malum kıssası var. <coughs> Musa'nın malum kıssasında ölen bir adamın üstüne inek kemiğiyle vuruyorlar. O adam diriliyor ve kendisini öldüren kişiyi, katili ihbar ediyor. Sonra İsa'nın ölüyü diriltmesi var. Kıyamet ne zaman kopacak? Bu da ayrı bir başlığımız. Evet. Birinci bölüm bu şekilde bitmiş oluyor. İkinci bölümümüz ise ahiretin doğası başlığını taşıyor. Bu başlıkta ben bu konuyla ilgili, öldükten sonra dirilmekle ilgili genel olarak geçmiş yıllarda yazdığım denemeleri, makaleleri bir araya topladım ve onları birleştirdim. Genel olarak şu başlıklar var. Geleceğin tarihi yazıldı elimizin altında. Evet, Kur'an geleceğin tarihini yazdı. En büyük kehaneti yaptı Kur'an. Kur'an bir kehanet kitaptır. Ama mutlaka gerçekleşecek olan bir kitaptır. Çünkü diğer kehanetlerden farklı olarak evreni var eden ile kehanette bulunan farklı oluyor, değil mi? Ama Kur'an evreni yaratan kişinin, yapan kişinin kendi kehaneti olduğu için, kendi gelecek tarihi olduğu için mutlaka gerçekleşecek diyoruz yani. Buna kehanet diye demeyebilirsiniz. Ben o kadar kelimelere takılmıyorum. Sonuçta Kur'an Tanrı'nın yani gelecekle ilgili vizyonudur bu. Kur'an'ın bilimsel oluşu. Kur'an bilimsel bir metin mi? Genelde insanlar Kur'an'ı bilimsel olarak ele aldıklarında hep geçmişteki olayları anlatırlar. İşte Musa'nın deniz yarması falan filan. Halbuki Kur'an gelecekle ilgili nasıl bir kehanette bulunuyor? Bilimsel olarak nasıl anlatıyor bunu? Bu konu doğru düzgün ele alınmıyor. Bunu gündeme almaya çalıştım. Adaleti yürekten isteyenlere çağrı. Evet, dünyada adaleti yürekten isteyen bir sürü insanlar var. Ateistler, teistler, agnostistler, transhümanistler, homoseksüeller, ezilenler, mağdurlar, emekçiler. Bir sürü insan, bir sürü insan grubu adaleti istiyor. Yürekten isteyen insanlar var. Acaba bunlara Kur'an ne diyor? Kur'an'ın bunlara diyeceği bir şey var mı? Bunu ele aldığım bir yazı.
Sonra transhumanistlerle ayrıldığımız bir noktayı anlattım. Transhumanistler gelecekle ilgili bir sürü tasarımlarda bulunuyorlar. Fakat adalet en zayıf oldukları nokta. Gelecekle ilgili düşüncelerinde, plan programlamalarında neredeyse hiç adalet kelimesini ağızlarına almıyorlar. Bu da çok tuhaf bir şey. Yani bu kadar zengin, bu kadar güçlü bir örgütlenme nasıl oluyorlar adaleti bu kadar önemsiz görüyor? İşte bunun üzerinde duruyoruz. Onun için mistik ve teolojik metinler burada, teolojik metinlerin önemi burada karşımıza çıkıyor. Çünkü seküler metinlerde adalet aslında hiç de ciddi bir kavram değil. Sonra nasıl ve niçin diyalektiği diye bir makalemiz var. Bu makaleyi çok eskiden yazmıştım. Benim için kendi felsefi serüvenimde bir kırılma noktası taşıyan bir yazıdır bu. Nasıl ve niçin diyalektiği, yani nasılın neyi anlatır, niçin, niye vardır, bunların açılımları. Bilgiler beynimizde ne kadar mutlu? Evet, burada ben biraz şeye kaydım. Panteizme. Yani beynimiz dışarıda, beynimizin içi, bunun dışarıyla bağlantısı, bilgileri canlı olarak ele aldığımızda ne oluyor falan. Böyle bir şey. O istemezse iyi düşünemeyiz. Allah istemese biz bırakın iyilik yapmayı, iyi bir şeyi düşünemeyiz bile. Böyle bir iddia. Allah'ım beni zengin etmeni sana emrediyorum. Bunu Allah bize kendisine emretmemizi istiyor. Benden bir şey isteyin diyor. Ve emir kipiyle isteyin diyor. Rica etmeyin diyor benden. Benden bir şeyi dilerken emrederek isteyin diyor. Yani hırslı. Yani ve bana emredin diyor. Yani artık nasıl anlıyorsanız. Tanrı olarak evrim. Evrim bir tanrı mıdır? Evet. Bence öyle. Önemli bir yazı. Ehli kitap ne demektir? Ehli kitabın ne olduğu şimdiye kadar hep tartışıldı. Tevrat'a, İncil'e inananlar mı, okuma yazma bilenler mi, ne bunlar? Yani ehli kitap ne demek? Bugünkü işte yazılı kültürde ehli kitap neye denk geliyor? Onu ele aldığım bir yazı. İlahi adalete inanan ateistler var. Onların durumu nedir? Onlarda niye böyle bir duygu var? Bu ciddi almamız gereken bir şey değil mi? Bunu ele aldığım bir yazı. En büyük tanrıyı bulmak diye bir başlık. Evet, insanlar ateist olurken bile aslında en büyük tanrıyı bulmak için yapıyorlar bunu. Kendilerini anlatan tanrıyı küçük gördükleri için ona inanmıyorlar. Ben yarattım, biz yarattım ne demek? Allah'ın Kur'an'da ben yarattım demesi, biz yarattım demesi ne anlamlara geliyor?
Allah Mehdi değildir, Rab'dir. <laughs> Evet, biraz tuhaf bir başlık oldu bu. Ben de farkındayım, bile bile kullanıyorum. Evet, günümüzde insanlar hem geleneksel olarak hem de göreneksel olarak burada yenilikçi Müslümanları da bu işin içerisine katıyorum. Onlar gerçekten Allah'a inanmıyorlar aslında. Hepsi bir Mehdi bir Allah'a inanıyorlar. Rab olan bir Allah'a inanmıyorlar. Büyük ihtimalle sizler de öylesiniz yani. Onun için bu başlığı, bu metni okumanızı öneririm. Allah sizin için bir Mehdi mi yoksa bir Rab mı? Bunların ikisi arasındaki fark nedir? Şeytanın onuru adını taşıyan bir başlık var. Şeytan nedir? Kur'an'daki şeytan tanımı nasıl oluyor? Onu anlattığım bir yazı. Gayet önemli, orijinal bakış açısı olan bir metin. Ahiretin Doğası Konseyi başlığını taşıyan bir yazımız var. Burada işte Nietzsche'den Buda'ya, İsa'dan Musa'ya, Richard Dawkins'ten Charles Darwin'e, öldükten sonra dirilmek ya da ölümsüzlük nasıl ele alınmış adalet kavramının içerisinde, o insanlar neler beklemişler, Confucius, Buda vesaire. Onları ele alan bir yazı, bir alegorik bir metindir diye, sembolik bir metin öyle diyelim. Ve son bölümde eleştirel sorulara cevaplar başlığını taşıyor. Burada 8-10 tane işte akla gelebilecek sorulara kendimce cevap verdim. Tabii daha başka itiraz edilen yerler olursa, sorular olursa ya da tartışmak isteyenler olursa benim kapım açıktır. Onu da söyleyeyim. Evet, başta dediğim gibi kitabı şimdilik cildi kitap haline getirmeyi düşünmüyorum. Sponsor olursa yapabiliriz böyle bir şeyi. Tartışmaya açığım. Fikirlerimin sonuna kadar arkasındayım. Her kim olursa fark etmez. Özel olarak çağırdığım kişiler var. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. Kitabı Ray Kurzweil ve Edip Yüksel'e ithaf ettim. Başta Edip Yüksel ve Ray Kurzweil olarak birbirinin sesini duymayan dostlara ithaf ediyorum bu kitabımı. Evet, birbirinin sesini duymayan dostlarım. Evet, Edip Yüksel beni anlamıyor zaten. İleride inşallah anlayacak. Ray Kurzweil'in benden haberi yok büyük ihtimalle. Onlar ikisi de birbirleriyle tanışmıyorlar. Aslında Edip Yüksel'in 19 koduyla, Kur'an'daki matematiksel kod ile söylediği şeyle Ray Kurzweil'in anlattığı insan 02 şeyi, hipotezi, vizyonu benzer şeyleri anlatıyorlar. Ben bu iki arkadaşın birbirlerini tanımalarını, tanışmalarını yürekten isterim. Herkese tartışmaya açayım. Başta Edip Yüksel olarak. Tabii ki Caner Taslaman, Enis Doko, Dücane Cündoğlu, Mustafa İslamoğlu, Mustafa Öztürk, Hamza Yardımcıoğlu, Abdullah Çiftçi. Yani bu konuyla ilgili araştırması olan insanlarla her zaman tartışabilirim yani.
Evet, bu kitaptan sonra artık teizm, ateizm kavramlarının geleneksel olarak anlaşıldığı şekliyle artık ele alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve özellikle de adalet konusunda artık dünyada çok büyük değişimler olacak. Yapay zekanın da devreye girmesiyle seküler çevre diyebileceğimiz gelenekten gelen insanlar ile dini gelenekten gelen insanların artık adaleti üstün tutanların birleşecekleri zaman geldi arkadaşlar. Artık bu iki grup birbirini anlamalı. Adalet şemsiyesinin altında birleşmesi gerekir. Birleşecekler, birleşmek zorundalar. Tarih oraya doğru gidiyor, gelecek oraya doğru gidiyor. Mesele biz oraya gitme yolunda bir çabamız var mı? Bizim için önemli olan odur yani. Yoksa Tanrı'nın takdiri zaten bu yönde. Onun için adalete sıkı sıkıya sarılalım. Ne olursa olsun adalet konusunda birleşelim diyorum. Evet, sanırım duygumu, düşüncemi yeterince ifade ettiğimi düşünüyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.